Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. üç D yayınları Türkiye geneli T Y T matematik çözümlerini yaptık. Şimdi geometri çözümlerini yapalım. Matematikte son iki soru kalmıştı. Onu da çözümlerini buraya eklemiş olalım. E, yirmi dokuzuncu soru, bir tüccar e, deposunun kapısına koymuş olduğu e, şifreli kilidin şifresini unutmuştur. Sonra e, daha koyu renkli parmak iz bu tuşun üzerindeki sayının süre içerisinde birbirinden birden fazla kere kullanıldığı anlamına gelmektedir diyor burada. altı haneli şifre varmış. Bakın altı silik olduğu için demek ki bir kez iki ve sekizden fazla basılmış. Yani ikiden iki kez basarsak o zaman sekizden üç kez basmış olmuş olacağız. Veya şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. E, ikiden üç kez basmıştır. sekizden iki kez basmış olabilir. Her ikisinde de tekrarlı permütasyon söz konusu. altı faktöriyel bölü ikide iki tane var. iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel ya da sekizler iki tane var. Dolayısıyla çarpı iki durum vardır. Burada da altı faktöriyel altı, beş, dört, üç faktöriyel bölü iki çarpı üç faktöriyel. Şurada da iki sayımız var. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak sevgili gençler, ikiler gider, üç faktöriyeller gider. beş çarpı dört, altı ile çarptığımızda da yüz yirmi olur. Doğru cevabımız D seçeneği. Gelelim otuzuncu soru. otuzuncu soru, Akın ve Bülent ellerinde diyor torbada kırmızı ve beyaz bilyeler vardır diyor arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Akın ve Bülent. Şimdi e, ne diyor? Beyaz ve kırmızı bilyeler varmış. Şöyle pardon. Şöyle. Şöyle çizmiş olalım. Evet. Sonra diyor ki Akın torbasında bir bilye çektiğinde beyaz olma olasılığı bir bölü dört. Beyaz olma olasılığı bir bölü dört. Yani bir tane beyaz varsa toplam dört tane vardır. Yani üç tane de kırmızı vardır. Yani bir x ve üç x şeklinde düşünebiliriz. Peki Bülent diyor. Bülent ne yapmış? Ee, bir bilye çektiğinde kırmızı olma olasılığı iki bölü beştir. Yani iki tane kırmızı varsa toplam beş tane vardır. üç tane de beyaz vardır. Yani iki y'ye üç y şeklinde adlandırabiliriz. Akın'ın diyor torbasındaki kırmızı bilye sayısı, şurası kırmızı bilye sayısı üç x eşittir diyor. Neymiş? Ee, Bülent'in diyor torbasındaki beyaz bilye sayısının üç katı. Beyaz bilye sayısının üç katıdır. üç y'nin üç katıymış. üçlerden bir tanesi sadeleşir. X eşittir ne çıktı?
X eşittir üç y bulduk. O zaman getirip burada yerine yazalım. X yerine üç y yazarsak burası üç y olur. Burası dokuz y olur. E, bizden ne istiyor? Kırmızı renkli bu top tüm e, torbadan e, hepsi bir torbaya konuluyor ve torbadan bir bilye çekildiğinde kırmızı bilye olma olasılığı. Bunları topladığımızda on iki, beş daha on yedi. Kırmızı bilye olma olasılığı. Kırmızı kaç tane var? Arkadaşlar dokuz y burada, iki y de burada, on bir y'dir. Y'ler sadeleşti. on bir bölü on yedi olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, şimdi geometri sorularına devam edelim arkadaşlar. otuz birinci soru. Güzel böyle bir e, doğruda açı sorusu gibi düşünebiliriz arkadaşlar. E, şöyle ki soruyu okuduğumuzda burada diyor ki ikinci resimde duvarla yaptığı açı seksen derece. Yani şurası şöyle çizdiğimde düz şu açı seksen dereceymiş arkadaşlar. Peki ben şimdi şuradan çizersem şöyle bir doğru çizdiğimde paralel bir doğru çizdiğimde arkadaşlar şimdi burası doksan derece değil mi? M harfi vardı, hatırlayalım. Bakın şöyle bir M harfi düşünelim. Şimdi burası doksan derece, bu seksen ise o zaman buraya kaç kaldı? on derece kaldı. on derece kalmış oluyor. Sonra arkadaşlar şimdi burada bakın şöyle bir şey var burada. kırk altı derece. Bunun paraleli aynı, bu da paralel çizersek burası da kırk altı derece olmaz mı? Olur. Demek ki burası nedir? Burası da kırk altıdır. Peki Z var mı burada? Böyle bir Z harfi var arkadaşlar. Şöyle bakın. Ee, şurada Z harfi. Demek ki burası da kırk altı derece diyebiliriz arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Zaten C üstü, D üstü, F üstü. Yani C, D üstü, F üstü açısını soruyor. Yani bu açının tamamını soruyor. O zaman bu açının tamamı on. Burası on bulmuştuk. Onu nereden bulduk? doksandan sekseni çıkarttık. on, kırk altı daha. O da eşittir. elli altı olur. Doğru cevabımız B seçeneği. Hiç vakit kaybetmeden sevgili gençler otuz ikinci soru. Güzel bir soru burada da arkadaşlar. Şöyle ki <clears throat> diyor ki e, birinin boyu dört, yedi birim ve bir birimdir diyor. E, cetvelin yediye birdir. Kısa kenarı bir birimdir arkadaşlar. Onu burada özellikle belirtelim. Yani şu kısa kenar bir birimdir. Şimdi biz bunu şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. E, benden şu duvarın yüksekliğini soruyor. Duvarın uzunluğunu soruyor. Ben bunu şöyle tamamlarsam, e, şunu buraya şu şekilde uzatırsam arkadaşlar. Şöyle ki Bakın şunu uzattım. Şöyle uzattım burayı. Heh. Bir de buradan uzatırsam arkadaşlar. Şöyle düzgünce uzattım. Bakalım. Bu değerleri yazalım arkadaşlar. Şimdi bakın burası bir birim ya. Tamamı neydi bunun? yedi idi. E biri gitti. Demek ki buraya ne kaldı? altı kaldı. Peki burası doksan derece. Şimdi bakın bir birim buradan. Bir birim de buradan gitti. Burası beş birim kaldı. Şurası da beş birim. Şurası da zaten yedi birimdi. Burası da yedi birim. Şimdi şöyle bir şey. Bakın bu uzunluk belli. Bana duvarın yüksekliğini soruyor. Ee, şuradan şöyle bir şey çizersem sevgili gençler. Bakın e, şurası Pisagor olmaz mı? Her ikisinde Pisagor olmuş olur. Yani diyeceğim ki x'in karesi artı iki kök yirmi ikinin iki kök yirmi ikinin karesi eşittir. Şu uzunluk beş, yedi daha on iki. Şu uzunluk on iki artı şu uzunluk nedir? altı, yedi daha on üç. Burası da on üç oldu. on üçün karesi. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda arkadaşlar dört çarpı yirmi iki seksen sekiz, yüz kırk dört. Burada da yüz altmış dokuz gelir. X kare eşittir. Ee, buradan ne çıkar? iki yüz yirmi beş olur. O zaman x eşittir on beş çıkar. Duvarın uzunluğu on beş birim olur. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum. Evet. Burada da güzel bir üçgen çizimi istiyor bizden. Hemen bir tane üçgen çizelim arkadaşlar. A B B C dik olacak şekilde bir tane üçgen çiziyormuşuz. Şöyle siyahla çizelim arkadaşlar. Evet. Şunu çizdik. Sonra şöyle bir şey çizelim. Şunları birleştirelim şöyle. Evet. Şimdi ne diyor? A. E, efendime söyleyeyim. Şurası A olsun. Bu B. Burası da C noktası olsun. Diyor ki E noktası A C üzerinden bir E noktası seçiliyormuş. Ve şurayı sileyim, düzgün yazayım arkadaşlar. B noktasıdır orası. Neydi? Bir dik çizdik arkadaşlar. Peki bizden diyor ki şu B E A E'ye eşitmiş diyor. O zaman eşitse demek ki şurası şuraya eşit olacak şekilde E noktası seçtik. Zaten doksan dereceden gelen muhteşem üçlü olur. Bunlar birbirine eşit olur arkadaşlar. Ee, bu değerler yerine yazalım. A B yirmi dört. Buraya yirmi dördü koyuyorum.
Efendime söyleyeyim B C yirmi, buraya yirmiyi koyuyorum. Ee, bir D noktası B C üzerinde bir tane diyor D noktası seçiliyor. Bu D, E D noktası nedir diye soruyor bize. E D'yi soruyormuş. Ee, E D'yi nasıl şey yapalım? Şöyle ki E D'yi bulalım. Bizden şu uzunluğu soruyor. Bu uzunluğu bulabilmek için herhalde buradan bir dik indirirsek arkadaşlar. Buraya dik indirirsek orta tabandır. yirmi dördün yarısı on iki olur burası. Peki burada bir bilgi daha vermiş. B D yirmi altı. B D yirmi altı ise burası altı olur. E, efendim bu yirmi idi. Bunlar ona on oldu. O zaman şöyle bir üçgenimiz oluştu buradan. Arkadaşlar şöyle bir üçgen. on iki. Peki burası da on altı. E bizden E D'yi soruyor. E D soru işareti. O zaman soru işaretinin karesi eşittir on ikinin karesi artı on altının karesi. Bu üç, dört, beşin katıdır. Soru işareti eşittir yirmi olur. E yani üçün dört katı, dördün dört katı ve beşin dört katı yirmi olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar devam ediyorum. otuz dördüncü soruya geldik. otuz dördüncü soruda burada bir tane amblem var arkadaşlar. Bizden diyor ki e, mavi bölgelerin alanları toplamı nedir? Kırmızı noktalardan birleştirilmiş birleştirmesiyle oluşan altıgen dışında kalan. Şimdi burada kırmızı noktalar şunlar arkadaşlar. Burada renk çıkmamış. Şimdi kırmızı, bunlar hepsi renkleri mavidir arkadaşlar. Komple mavi, haberiniz olsun. Bunların dışında, yani ben tüm alandan bu altıgenin alanını çıkartırsam arkadaşlar e, neyi bulmuş <laughs> olurum? Altıgenin dışındaki bölgelerin toplam alanını bulmuş olurum sevgili gençler. Şimdi bakın. E, şimdi bunun bundan kaç adet var? on iki adet var. Bunun alanı nasıl bulunur? altı çarpı altı bölü iki sinüs, aradaki açının sinüsü yüz yirmidir. Çünkü bunlar otuz derece. otuz derece. Ee, şöyle ki nereden biliyoruz? üç yüz altmışı e, arkadaşlar e, altıya burada böl, böldüğümüzde altmış olur. Her biri otuz otuz derece olur bunlar. otuz derece olur. Dolayısıyla burası da yüz yirmi derece. Sinüs yüz yirmi. Kaç tane var bundan? on iki adet var. on iki ile çarpıyorum. Gerekli sadeleştirmeler yapılırsa on iki ile <clears throat> e, bu sadeleştir arkadaşlar. altı oldu. altı çarpı altı çarpı altı sinüs yüz yirmi demek sinüs altmış demektir. Sinüs altmış kök üç bölü ikidir.
Kök üç bölü ikidir. Bunları sadeleştirdiğimizde şöyle üç olur. üç kere otuz altı yüz sekiz kök üç. yüz sekiz kök üç olmuş olur. Ben tüm alanı buldum. Peki altıgenin alanını nasıl bulurum? Şimdi bunların bir tanesi e, şu uzunluk altı olur arkadaşlar. Burası da altıdır. E, altı, altı, altı. A kare kök üç bölü dörtten bir tanesinin alanını bulabilirsiniz. altının karesi kök üç bölü dörtten kaç tane var bunun gibi? altı adet var. Bunları da çarptığımızda elli dört kök üç olur. Şimdi tüm alandan burayı çıkarttığımızda o da elli dört olur. Aradaki fark e, geriye kalan mavi bölgelerin alanlarını verir. elli dört kök üç olur. Doğru cevap C seçeneği. otuz beşinci soruya gelelim. Çok kolay bir soru arkadaşlar otuz beşinci soru. Buradaki yeşil alanlar, burada ne diyor? Yeşil renkli bölgelerin alanları şu, şu ikisidir arkadaşlar. Ee, burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın. Ee, diyor ki bu bir kareymiş ve F noktası orta noktaymış. Yani şurası e, şuraya eşit arkadaşlar. O zaman bunu keselim, getirip buraya direkt yapıştıralım. Şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Şuraya yapıştırdık arkadaşlar. Ne oldu şimdi? E, bunu getirdik buraya koyduğumuza göre e, artık benden şuranın alanını sormuş oluyor o zaman. Buranın alanı nedir diye soruyor. E burada verilmiş bunlar diyor ki N noktası dört kök ikiymiş. Ve bu bir kareymiş. dört kök iki, dört kök iki daha sekiz kök iki. Arkadaşlar burası sekiz kök iki. Demek ki her biri sekiz sekizdir. E sekiz sekiz olursa sekiz kere sekiz altmış dört olur. Çok basit güzel bir soruydu arkadaşlar. Bakın hiç işlem yapmaya gerek yok. E dört kök iki, dört kök iki de sekiz kök iki, sekiz sekiz olur. E sekiz kere sekiz altmış dört. Bu taralı alanlar şurası ve şurasıydı. Bu ikisini birleştirdik. sekiz kere sekiz altmış dört dedik. Doğru cevap C seçeneği. Geldik otuz altıncı soruya. Sevgili gençler hiç vakit kaybetmeden diyor ki e, burası kırk sekiz ve burası otuz altıymış. Sonrasında bunu ters çevirdiğimizde e, şurası otuz altı olmuş oluyor. Yani fotoğrafın dikey uzunluğu otuz altıya indi. E, şimdi kırk sekizdi normalde dikey, otuz altıya indi. E, kırk sekizden nasıl bir değişime uğrayıp otuz altı oldu? O zaman soru işareti eşittir. E, üç bölü dörtlük oran gerçekleşti. Yani azaldı. kırk sekizi dörde böl. on iki üç ile çarp otuz altı. Peki aynı şekilde bu sefer şu yatay otuz altıyı e, ben üç bölü dört oranında küçülür, küçültürsem ne olur? E, dokuz kere üç yirmi yedi olur. Demek ki şu uzunlukta yirmi yedi oldu.
Burası otuz altı, burası yirmi yedi. Şurası otuz altı, bu da yirmi yedi. Benden geriye kalan mavi bölgenin alanını soruyor sevgili gençler. Yani şurası ve şuranın alanını soruyor. Tüm alan neydi? kırk sekiz çarpı otuz altı idi. Peki yeni fotoğrafın alanı ne? otuz altı çarpı yirmi yedi. otuz altı ortak parantezini aldığımızda kırk sekiz eksi yirmi yedi. Bu işlemin sonucunu yaptığınızda yedi yüz elli altı çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Peki geçiyorum otuz yedinci soruya. Evet, otuz yedinci soru güzel bir paralel kenar sorusu sevgili gençler. Burada dikkat etmeniz gereken şunlar, diyor ki birbirine eşit bu üçü. Şimdi şöyle bir şey düşünürseniz, yani bunu uzattığımızda arkadaşlar, şöyle uzatalım bunları. Peki. <clears throat> Şurası üç birim var. Burası yedi birim var. Şimdi üçten yediye ne olmuş? dört artmış. Peki iki çizgiye karşı dört artıyorsa bir çizgiye karşı iki artar. O zaman burası da dokuz birim olacak. dokuz tane birim olacak. Aynı zamanda burası da dokuz birim olacak. Demek ki B L'ye altı tane kaldı. B L uzunluğuna altı kaldı. B L diyor kaç tane bu parçadan oluşur? altı tane. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet, hiç vakit kaybı yapmadan otuz sekizinci soruya geldik. Bunu da okuduğunuzda e, burada e, bir e, kumaş kullanılacak arkadaşlar. E, A B altıdır. Şurası altıymış arkadaşlar. Şuradan şurası altı. Merkezle hemen birleştirdiğimizde şöyle bir şey düşünebilirsiniz sevgili gençler. Bakın e, burası otuz dereceymiş. Bakın otuz derece verilmiş soruda. O zaman burası da otuz derece olur. Ben merkez seçtim burayı. otuz otuz ve burası yüz yirmi derece. A, A kök üç demek ki bunlar iki kök üç. iki kök üç olur. Demek ki burası da iki kök üç. Burası da altmış derecelik. Demek ki benden bir altmış derecelik daire dilimi, yani altmış derecelik daire diliminin alanı pi r kare altmış bölü üç yüz altmıştan bulabilirsiniz. Artı bir de yüz yirmi derecelik daire e, üçgen var burada. iki kök üç çarpı iki kök üç sinüs yüz yirmi bölü ikiden bulabilirsiniz. Peki buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda bakın ikiler sadeleşti. Sinüs yüz yirmi kök üç bölü ikidir. Şu iki ile şu iki yine sadeleşir. üç, üç kök üç oldu burası.
Burası da bununla bu sadeleşir, altı olur. E, dört kere üç on iki, o da iki pi çıkar. Doğru cevabımız üç kök üç artı iki pi E seçeneği olmuş oluyor sevgili gençler. Lütfen anlamadığınız olursa yorumlara yazarsanız ben size daha detaylı bir şekilde açıklama yaparım. Geldik otuz dokuzuncu soru. Yine bir kurgu sorusu arkadaşlar. Burada bir küp çizeceğiz. Çizelim bir küp arkadaşlar. Şimdi şöyle bir küp çizdiğimizde şöyle bir küp çizmeye çalışalım arkadaşlar. Evet. Yani olduğu gibi kabul edin arkadaşlar. Şimdi küpümüzü çizdik sevgili gençler. Diyor ki on, ona on ve on iki. Kare yüzeylerinden birinin ağırlık merkezinde bir delik vardır. Kare olmayan yüzeyi masa üzerine gelecek şekilde masaya konuyor. Bu masa, burası masa yüzeyi olsun arkadaşlar. Buraya koyduk. E, ama kare olmayan yüzeyi şeye geliyormuş. Yani mesela on ikiye e, on olsun. Burası ona on olsun. Yani şu yüzeyi kare olsun. Ve bu ortasında bir delik varmış. Efendime söyleyeyim. Şimdi buradan tam ortasında delik varsa o zaman demek ki bu yarıya kadar e, su tutabilecektir. Yani beş metre yüksekliği e, su tutabilecek. Çünkü burada ortasında bir delik varmış arkadaşlar. Su taşıyor. Şimdi hacim ne olur? Taban alan. Taban alan on iki çarpı on çarpı yükseklik beş. Bu da eşittir altı yüz e, birim küp e, burada su içine almış olabiliyor. Diyor ki havuz içerisinde bulunan su miktarı birim küp olarak hangileri olabilir? altı yüze kadar alabilir. altı yüze kadar dört yüz ve beş yüz altmış olur. altı yüz yirmi olmaz. Doğru cevap D seçeneği sevgili gençler. Geçiyorum kırkıncı soru. Evet, güzel bir soru burada da. Bunu da şöyle hemen koordinat sistemi çizeyim ve, ve size güzelce bunu da izah edeyim arkadaşlar. Burada formül de vermiş. Formüle gerek yok şimdilik. Şöyle ki. Şimdi koordinat ekseni çizdiğimizde arkadaşlar dikkatlice de bakarsanız. Şimdi bunu çizdik. Evet. <clears throat> Şimdi diyor ki A noktası üçe eksi iki. üç buradan. Eksi iki burada. A noktası burasıymış arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, A noktası bu.
Benden diyor ki pozitif yönde doksan derece döndürülürse. Şimdi ben bunu pozitif derece, bakın burasını doksan derece çevirmem demek saat tersi yönünde, pozitif dediği için saatin tersi yönünde. doksan derece bu şekilde dik olacak, buraya gelecek. Tam da bu şekilde böyle bir şey olur arkadaşlar. E, aradaki açı doksan derece arkadaşlar. Peki buradan da şöyle olur. Şimdi üçe iki ya, o zaman ikiye üç olur. Bunu nereden biliyoruz? Alfa teta diyeyim mesela. Buraya alfa derseniz, buraya teta derseniz e, burası teta olur. Şurası da alfa olur. Bakın alfanın karşısında burada iki birim var. Bakın alfanın karşısı iki. Teta'nın karşısında üç birim var. Teta'nın karşısı üç. Dolayısıyla benim A üstü ne oldu o zaman? ikiye üç oldu. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa lütfen yazın. Ben size daha detaylı bir şekilde açıklama yaparım. Şimdi B noktası eksi ikiye on. B noktası eksi ikiye on demek. Şurası eksi iki birim olsun. on birim de şuradan bir yerden seçelim arkadaşlar. Ee, tahmini çizdik. Şimdi şunun hemen şöyle bir mavi seçeyim. Evet. Şimdi buradan burası. B noktası burası arkadaşlar. Burada diyor ki B noktası e, saatin diyor B noktası e, negatif yönde iki yüz yetmiş derece. Şimdi negatif yönde iki yüz yetmiş derece demek ile bakın şöyle çizeyim. Evet. Şimdi bakın iki yüz yetmiş derece demek şöyle bir şey. Şuradan böyle buradayken böyle negatif yönde saatle aynı yönde iki yüz yetmiş derece çevirmek. Veya direkt bunu doksan derece saat pozitif yönde çevirmenizle aynı şeydir arkadaşlar. Bunu böyle çizdiğinizde daha doğru olmuş olur. doksan derece çevirebilirsiniz. Yine aynı şekilde biraz önceki gibi ikiye on olduğu için demek ki burası iki, burası eksi iki olmuş oluyor. Yine alfa teta verirseniz burası da eksi iki olmuş. Yani demek ki B üstü noktası ne oldu arkadaşlar? Eksi ona eksi iki oldu. Benden nereyi istiyor? Benden istenen nokta şudur arkadaşlar. Benden istenen A üstü B üstü. Şu uzunluğu istiyor. Ve bunu da hemen A üstü B üstü uzunluğunu şöyle yapabiliriz. Şimdi eksi ondan iki çıkartacağız. Eksi on eksi ikinin karesi artı eksi ikiden üçü çıkartacağız. Yani eksi iki eksi üçün karesi diyeceğiz. Bu da arkadaşlar burası on ikinin karesi oldu. Burası beşin karesi oldu. beş, on iki, on üç üçgenidir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Sevgili gençler, Böylelikle geometri sorularının da sonuna geldik. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, hoşça kalın. Görüşmek üzere.